Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu King Aybars böyle. Neydi, keşke <laughs> çok komik ses geliyor. Keşke Gale'ım olsaydı ve şu isim şeyini şeyini koyabilseydim. <laughs> Ama onu yapamıyorum. Arkadaşlar nerede böyle arkadaşımla oynuyorum. Şu an niye almışım da. Emin miyim? Değilim tabii ki de. Ya da eminim hadi. Ve yanımda Kaan var. Onun da onun da e, YouTube kanalı var. Kaan yok, Kaan değil de Blood Sword R G diye. Ona da abone olun. Bana da abone olun. Ve like atıp zil butonunu açmayı unutmayın. Hepsini ben aldım. Bak, hiçbir şey yaramadı. Arkadaşlar bu arada Nani'ye böyle şey getirdiler. Buraya bir kere vurayım. Bak arkadaşlar şöyle. Heh. Şimdi neydi? Tam mesela bu yuvarlakta duruyor da ama artık durmuyor. Gördün mü? Bak gidiyor arkadaşlar. Bir de bu emoji bir şey geldi işte güncellemede. Emoji atıyoruz mesela, ben buna kızdım şimdi, ağzına edeceğim. Sen gel. Evet oley ben aldım. Vur oğlum vur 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 vur. Uf abi ya. Ne kralız be. Yürü git lan. Oğlum iki beni gördün diye hemen şeyin kalktı. <gasps> Arkadaşlar şey bizi gördü ya. Tüh kahretsin. Ay, dur arkadaşlar. Dur dur dur, dur arkadaşlar dur bakayım. <laughs> Öldü arkadaşlar bu. Kazmalar kazmalar nereye gitti abiler? Şşş. Ya nasıl dört takım var arkadaşlar ya? Ben şaşıyorum. Arkadaşlar arkadaşım bir sürü hesabı var yani. Niye bu çocuk böyle hep habire hesaplarda oynuyor demeyin yani. Çocuğun ayı gibi hesabı var, ne olacak? Ha Cini ben oğlum ikinize de tek atarım. Ne oldu, öldürdüm ikinizi de. Arkadaşlar on beş enerjiliyim. Bir de nanim yani. Şu an bir kutuya tek vururum. Dur ya dur şöyle bir heh. Sen böyle hocam. O da tek vurdu öldü. <laughs> Maç çok güzeldi arkadaşlar. Fazla vurduğum için güzel oluyor. Şu an kulaklıktan oynuyorum. Bir de sesim kötü geliyor olabilir. Bilmiyorum. Tamam. Öyle. Yok ya ben Nani'li oynuyorum.
Take me. Ne yazmış? Abone ve like. Evet arkadaşlar. Kaan'ın hatırına abone ve like atın arkadaşlar. Kanka tatile gideceğim. Bye. Yalan atıyor. Tatile falan gitmiyor kesin. Dur bakayım. Gitti lan, çok eşek bir çocuk bu ya. Bana ne lan? <laughs> Kendim oynarım ben. Ona mı ihtiyacım var? Durun bakayım lan, şeyim gitti ya. Heh, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım Nani'yi. Ay. üç D K olmuş. Burada bir Legons var. Legons gel bakayım buraya. Bilerek Legons diyorum. Leon. Leon'cum hiç balta yaramıyorsun. Hadi yürü git canım, evine git evine. Bak annen sana şeker verecekmiş. Hadi çocuğum, evladım. Oğlum lan yürü git de sen sütünü iç lan. Allah Allah, gelmiş bana atar tutar. Bırt vırt cıbırt yapıyor ya. Arkadaşlar ya. Ben bana vuran ne yaparım? Ağzını kırarım değil mi? Ah be, kıramadım, canım az çünkü. Canım az ya. Bakmayın da sansür koyalım. <laughs> Koymayı bilmiyorum <laughs> o yüzden yapalım. Kimle oynasam kimle oynasam. Lan yok. Hadi arkadaşlar, inşallah bana abone ve like atan oyunda istediği karakter çıkar. İnşallah hepinize Gale çıkar ya da sevdiği karakter, işte ben karışım. Bir de arkadaşlar bir dakika, bu Gale ile ilgili falan bir şeyler oldu bu Gale'a. Ata artmış diyorlar. Ha, şu küçüldü mesela. Daha küçük bildiğin kartopu atıyor şimdi. Şu robotun buralarına sarılıklar geldi. Oha. Uuu, arkadaşlar bir dakika. bin dokuz yüz ne? Bayağı iyi vuruyormuş. Böyle arkadaşlar artık geri itim geri geriye doğru gitmiyor artık Gale. Mesela eskiden gidiyordu. Ben hala onun için heyecanlanıyorum. <laughs> Git. Sen de çocuğum benim. Hepsini şöyle arkaya. Of, nice. Ne be. Şöyle hepsini öldürelim bunların. Da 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 da. Gulu gulu bak. Yanına böyle bir işareti var. Çok saçma. Hiç sevmiyorum. Yeşil. Öyle arkadaşlar ya. Keşke yani bir bana Brawl Pass alsaydım. Benim şu an tüccar Gale'im bile vardı. Baksana yani. Bitirdim ben Brawl Pass ama iki gün sonra yenilenecek. Güzel. Ee, ne var? Bunlar falan filan. Ha, bir de yeni mod geldi arkadaşlar. Göstereyim onu da. Şöyle biz kocamanız böyle canavar. Ha, bir de arkadaşlar mağara arası yerine neydi? Ha, ara mağarası geldi. Çok saçma. Bunun tam tersi. Buralarda çalı falan var böyle. Onları bilmiyorum, oynarsanız oynayın yani.
Pro yedekler ne oğlum? Ben bunu almayacağım arkadaşlar. Neydi? Bulma alsam. Ben bul alacağım. Bu haritada bul iyi gider. Ama dur bak. Ama arkadaşlar oynayışa bağlı işte. Sıkıntı öyle. Buradan. Arkadaşlar bakın. Çat, çot, pat, küt. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Onunla. What? Adam bak bana vurmuyor. Vurma. Abi. Şaka yaptım lan, eşek yürü git. Allah Allah, koskoca bulum lan. Sinirlendirdin lan beni. Şimdi alayına atarına da alacağım seni. Bebek. Üzüldün lan. Ya bak eşek ya. Şu kalkanı yapıyor arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun Crow ya, yürü git. Nasıl bir eşek karakterdir. Heh, salak öldü. <laughs> Öldü gerizekalı. <laughs> Ulti kullan, ulti kullan. Bana kullanma evladım. Ulti kullan, ulti kullan. Yaptım ama bana kullan. Ne oluyor ya? Uuu, kavga çıktı be ya. Yürü git. İnşallah videoda karakter çıkar. Şaka, karakter <laughs> çıkmayacak. Çünkü büyük kutu açamayacağım. Hmm, tam bir salam benim diyor. Ben değil deme. Allah Allah. Bir de arkadaşlar şu falan hiç göstermedim de şu kırmızı iğrenç bir Jessie geldi işte. Hiç baltayım. Bir de bunu yükselteceğim, niye bilmiyorum. İçimden geldi, çok saçma. Hem de neyle oynasak. Hiçbir halta yaramayan Shelly. Bir dakika. Heh. Tamam. Dur bakayım. Heh. Geldim. Ortadaki kutulara gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada Shelly'ye yeni aksesuar gelecek. Ha bir de bir de arkadaşlar aslında Shelly diye aksesuarlar yenilenecek. Bir de arkadaşlar şunda neydi? Şu engelleme butonuna basarsanız böyle atamıyorsunuz. Dur evladım, tamam al. Heh. Arkadaş olalım arkadaşlar. Fazla şeyim olursa satarım kesin bununla. Hemen lan yanıma ulti kasarım. Arkadaşlar yine de hiçbir arkadaşınızın yanına gitmeyin. Bak şu adam benim ağzıma koyabilir mesela. Oğlum gelmeyeceğim. Israr ederse vuracağım. Kesin vuracağım. Çünkü korkuyorum <laughs> adamdan, anladınız mı yani? Ki kim ürkmez ki bundan. Adam sanki iki vursa öldürsün. Arkadaşlar kesin vuracak ya, ben gitmeyeceğim yanına. Aslında ulti mi kassam ben bundan? He he. Dur şu işaret atamla kansa. <laughs> Bu kimse artık beni izliyorsan seni satarım büyük ihtimal. <laughs> Abi adam bırakmıyor ki ya, ben oynayamıyorum. Bunu satmam lazım.
Ha, gitti. Gitti saf dedik, tamam. Of ya. Lan yanlışlıkla ateş ettim. Çık çık ya. Çık çık. Puh. Bu arada şeyin mermi doldurması artmış ya. Hızlanmış birazcık. Daha ben bununla uğraşana kadar dört kişi mi kaldı ya? Vay be. Şurada enerji oluyordu genelde ta en arta. Ay ay. Dur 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 dur. Ay Crow falan kaldık ha. Öldürdük Crow. Crow. Crow ya, ne yaptın Crow ya? Arkadaşlar bakın. Oyunda mantık ve fiziğin yapamayacağı yoktur diyeceğim de adam ateş etti eşek. Ama cidden öyle arkadaşlar. Ben geçen neydi? Ee, onluk bulu falan öl. Aynen. Ben de buldum. üç enerjilik bulum. Adamda on enerjilik bul. Yalan söylemiyorum. Vallahi oldu bu olay. Hmm, neydi? Heh, bu oldu. Ben bunu robot vardı o zamanlar. Robotu öldürttüm ben mesela. Bir de arkadaşlar bu gelecek. Bütün evler yıkılınca falan filan diyor. Ee, neydi? Bütün evler yıkılınca oyun bitiyormuş. Hani cidden çok saçma bir mod. <laughs> Büyük ihtimal fazla oynamayacağım. Ama bir dakika arkadaşlar. Görev var mı buna göre? Aynen var. Tam süper şey saldırısı modunda savaş. Yüz verme bu arada arkadaşlar. Yüz verme bakma. beş yüz veriyor. beş tane görev yaptırıyor sana. Ya bundan öyle ona bakmayın. Şu yana gelen. Bu vardı arkadaşlar. Barley ile falan oynanmaz yani. Bu modda çok saçma. Yani keşke arkadaşlar Nani'nin canı fazla olsa ya. Baksana canı üç bin üç yüz. Max olma kaç oluyor ki? Bilerek girmiyorum şey ya. Yoksa girerdim de. Üf, kimle oynasam kimle oynasam. Ha, bir de arkadaşlar bekleyin bakayım şu hesabıma geçeyim. Ha, ikililer aslında ikiler değil de ismini değiştirdim o hesabın. Kardeşimin <laughs> ismini koydum. Arkadaşlar bu hesap da cidden çok güzeldir yani. Ne bileyim. Keşke sizde de olsa. Cidden çok güzel. Neden söyleyeyim bak böyle. Bunlar falan hep max. Ben mesela yarım yamalak bırakmam. Bunun var. Bunun hepsi var böyle. Bunun da bunu var. Şeyin dişleri falan gibi. Bak koltuğun tipe bak tipe. Tips. İyi. Evet, dişe bak değil. Bunlar falan. Bunun ama bir yıldız gücü yok. Diğer hepsinin var. Mesela Leon'umun da var. Arkadaşlar şu emoji neden böyle demeyin, şu bak bastım. Bu görünmez olduğunda yapmış o işaret o yüzden. Ha, arkadaşlar bir de bugün ben Nani çıkarttım bu hesaba. Şuradan benim arkadaşım kupa düştü arkadaşlar. Buradan buna buna bunu bugün açtım. Neydi? Yenilendi de bundan Nani çıktı işte. Hiçbir altı yaramıyorum, Nani hiç sevmiyorum ya. Buldum Nani. Neydi şunu ya lan. Dur bakayım. Heh. Bilmiyorum böyle de yap. Ben lan enler neye göre azalan yapacağım. Heh.
Ve Piper bir de arkadaşlar altın Piper neydi? Altın Piper, saf gümüş Piper falan filan gelecek. Bunları çıkarttım ya da. Yani. Şu büyük kutuyu tam arkadaşlar sizin için Nani ile oynayacağım ve alacağım. Lan Nani. Heh. Miss Birthday. Bir de o maç kazanmak. O da çok güzel geliyor. <laughs> Arkadaşlar ben fazla oynamıyorum da bu hesapta. O yüzden böyle birazcık tırtlaştı. Fazla oynamıyorum ben bu hesapta da o yüzden. <laughs> Oynamıyorum bu hesapta fazla yani. O yüzden böyle kötü falan filan. Ama arkadaşlar bunların iki bin yüz vurması bayağı güzel yani. Shelly max olduğunda iki bin yüz vuruyor mesela. Max olduğunda diyorum. Ne kadar güzel bir hasar yani, düşün. Ama bu max değil değilken bile bu kadar vuruyor yine yani bence. Salamayacaksın kardeşim bunu ya. Hadi yallah. Ha. Beleşçiye bak ya. Kendi alacak eşek. Ha, yürü git lan. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar bu işte neydi? İttirme yöntemi. İttirme. Mesela rakip sizin üstünüz üstünüze geliyor. Oo. Dur bakayım. Arkadaşlar ben genelde otoya basarım yani. Ne oldu, oraya niye ateş etti gibi ya? Şuna şöyle at. Yes. Ben Fero. Şaka, ben Fero değil. Ona o maç kazan arkadaşlar kesin yapacağım. <laughs> Kesin yapacağım o maç. Aa. Kolezyum mu? Yeni harita. Ana. Bu ne? Of ya. Lan. Daha az önce. elli altını hemen açıyorum. Bana ne elli altını sevmiyorum. Tüh ya. Ana arkadaşlar şu mega kutuyu açalım. Bir dakika. Onu almam lazım o mega kutuyu. beş yüzlük görevlerden neler var? Bu maç kazan falan filan. Ya bana ne arkadaşım ya. Of. beş yüzlük bir görev yapıp almam. He, üç yüz bin puan hasar ver. Tam şunu yapacağım bak. Şunu. Aynen. Bunu yapacağım. Tamam. Güzel. Kaç maç kazandım? Tamam, bunu yaparım. Bugün yine mega kutu açarım ama hiçbir şey çıkmayabilir. Arkadaşlar bir de altı yazarsa hemen heyecanlanmayın. Neydi? Ee, bir yıldız gücüm eksik. O çıkar büyük ihtimal zaten. O yüzden fazla heyecanlanmayın. Ama kesin arkadaşlar yani bir karakter daha çıkarsa kesin bu hesapta oynarım artık. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir nani öldürdüm konuşurken.
Arkadaşlar Nani ile Nani. Oha arkadaşlar üç tane Gale varmış. Aa, üç tane Nani var. Arkadaşlar Nani ile Nani kapıştığında yani çok saçma bir rekabet olabiliyor. Mesela bak adama tek attım az önce. Çünkü çok fazla hasar veriyor Nani. Bak mesela bak bununla kapışacağım. Oğlum öleceğim lan, yürü git. Svamps svamps. Oğlum bak, heh, bak tek yedi. Bana bulaşma abicim, ben Nani'yim adı üstünde. Nani, Nani, Nani diyeceksin sen. Bak şu geldi. Bak göstereyim. Uy diye böyle yine gidiyor. Ha gel canım sen ya. Oğlum yazık sana ya. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Bir Sprout falan çıksa bu hesapta kesin var ya, ben bu hesapta oynarım. Hatta yani yirmi bine doğru. He, on birlik misin oğlum? Ya yürü git bak, hava mava taslama lan bana. Uf, bir tane vurdum arkadaşlar. Uf, yine vurdum. Dur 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 dur. Şöyle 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 şöyle. Dur. Dur lan yerinde. Eşek ya. Bak çok eşek bu ya. Bu günümüz çocuklar çok eşek olur. Dur bakayım şuradan ulti atalım. Hop aç ağzını oğlum. Oğlum canı yok ki bu ultinin, salak. Lan abi ya son. Sen beni mi fekledin oğlum, şu an çok sinirlendim. Gel lan buraya. Oğlum sen nasıl on birlik oldun ya? Allah Allah. Harbiden hayret ettim. Sen nasıl on birlik oldun ki? İnsan karakter burada oğlum. Niye ateş edersin ki öyle? Salak mısın? Hani sapıttı işte birazcık. Oğlum bak yürü git. Yürü git. Hadi ya. Oğlum bak birinci olacağım lan, yürü git. Eşek. Hayır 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 hayır. Bak arkadaşlar bak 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 fakeleme. Ağzına tüküreyim ya. Olmadı. O şeyler. Heh, bu da. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin. Mega kutuyu alana kadar <laughs> şey, kapatmam videoyu büyük ihtimal, bilmiyorum. Ya da az sonra falan yine bir atarım. Bilmiyorum. O zaman arkadaşlar neydi, videomuzun burada sonuna gelelim. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız güzel olur yani, videolardan haberdar olursunuz. <laughs> Öldüm. Ha, arkadaşlar. Yani inşallah sizin de istediğiniz karakter çıkar, benim de falan. Öyle, hepinizi çok seviyorum. Bay bay.